Ee, yarışmaya bir hafta geç başladım. Başıma gelen olaylardan dolayı e, yarışmaya adapte olmakta zorluk çektim. Ama her şeye rağmen direndim. altı hafta sabredebildim. altı hafta boyunca burada yarıştım. Ee, benim de buradan elenme e, haftam buymuş. Çok üzgünüm tabii ki. Tam adapte olacağım zaman ayrılmak istemezdim. Belki tekrar buluşuruz, kim bilir. Belki geri dönenlerden biri ben olabilirim. Geri dönmezsem de yeni projelerimde tekrar görüşeceğiz.
Yedinci haftayı tamamladık. Sorumuzun cevabını aldık. Veda eden yarışmacımız Nazlı Hamarat oldu. Bu gecelik bizden bu kadar. Pazartesi günü aynı saatte buluşuncaya dek şimdilik hoşçakalın.